Özellikle 2020 yılında bu sene içinde en sık yaptığımız ameliyatlardan biri diyebilirim. Bacak içi özellikle gevşemeye en müsait yerdir kadınlarda uyluk içi. Özellikle o bölgelerde çok kullanıyoruz Vaser'ı. Brezilya poposu kişinin kendi yağıyla yapılan bir işlem. Karın, bel, bacak veya kol neresinde fazla yağ varsa hastanın onları alıp liposuction yöntemiyle bir kavanozda biriktirdikten sonra onları özel kanüllerle poposuna enjekte ediyoruz. Böylece daha çıkık, daha şekilli, daha güzel Brezilyalıların poposunun güzel olduğunu biliyoruz. O tarz bir popo elde ediyoruz. Aynı seansta tabii beli de karnı da incelmiş olduğu için göreceli olarak daha güzel bir bel popo geçişi olmuş oluyor. Özellikle 2020 yılında bu sene içinde en sık yaptığımız ameliyatlardan biri diyebilirim. Yani tabii şimdi bu işlem için kişide belli bir miktar yağ olması lazım. Yaklaşık 8 litreye kadar alınabilir tek seferde. Yani kişinin sağlığını etkilemeyecek sınır o. Özellikle bu tarz ameliyatlarda bir 15 gün önceden sigara içiyorsa kişi sigarayı bırakması, C vitaminine başlaması mümkünse, bağışıklık sisteminin, yara iyileşmesinin daha iyi olması için ve bitki çayı vesaire türü şeylerden kaçınması. Çünkü onlar kanı sulandırabiliyor, özellikle yeşil çay. Bu da tabii ameliyatta çok istenmeyen sıkıntılara yol açabiliyor. Sosyal hayatına direkt dönebiliyor. Ancak hani verilen yağların bir kısmı eriyor tabii haliyle. Bunu en aza indirmek için özellikle geceleri uyurken hastanın yüzüstü uyumasını istiyoruz ki herhangi bir yere değip de yağların erimesini sağlamasın diye, bir basınç olmasın diyor bölgeye. Yüzüstü yatırıyoruz bir ay kadar. Bir ay kadar da özel bir korse giydiriyoruz. O şekilde daha sonra normal spor hayatına vesaireye dönebiliyor hasta.
Evet, hafif bir gülümseme alıyorum.
Laser vücudun herhangi bir bölgesinde uygulanabiliyor. Kol bölgesi olabilir, basen bölgesi olabilir, sırt olabilir, bacak içi özellikle gevşemeye en müsait yerdir kadınlarda uyluk içi. Özellikle o bölgelerde çok kullanıyoruz Vaser'ı. Erkeklerde de six pack dediğimiz karın kası için çok kullanıyoruz. Aralara, karın kaslarının aralarına Vaser işlemi yaparak onları belirginleştiriyoruz.
Daha belirgin.
Genelde lokal veya genel anesteziyle yapılabiliyor. Üst göz kapağından yapılan bir kesiyle hem üst göz kapağı ameliyatı yapılıyor. Aynı işlemde göz kapağı da yukarıya doğru çekilmiş oluyor birkaç derece. Çünkü göz kapağı normalden içiyle, iç kenarıyla dış kenarı bir çizgi çizdiğimizde dış kenarın biraz iç kenara göre daha yukarıda olması gerekiyor estetik olarak. Öyle olması gerekiyor ama yaşla beraber hani göz kenarları aşağı düşen, sarkan kişiler oluyor. Özellikle onlarda çok faydalı oluyor. Üst kapak ameliyatı olmasa bile alt kapak ameliyatında da aynı şey yapılabiliyor ve alt kapak ameliyatı da yapılmasa bile göz kenarından yarım santimlik bir kesiyle o göz kenarı yukarıya doğru çekilebiliyor. Kişiye daha genç ve çekici bir görünüm veriyor. Genelde tabii biz estetik ameliyatları hani kişi reşit olunca 18 yaşına girdikten sonra yapmayı tercih ediyoruz. Yani kendisinin vereceği bir karar olması açısından. Üst yaş sınırı ise yok. Bu ileri yaşlarda bile, 60-70'li yaşlarda bile, özellikle o yaşlarda yüz germe, facelift ameliyatı çok yapıyoruz veya boyun germe ameliyatı. Onlarda da mutlaka bu badem gözü kombine ediyoruz. Kaşları kaldırırken gözü de askılamamız gerekiyor. Tabii hemen dönebiliyorlar sosyal hayatlarına. Ama tabii her ameliyatta olduğu gibi iyileşme süreci oluyor. İlk başta daha çekik oluyor gözler. Hani bir süre uzak doğulu gibi dolaşması gerekiyor hastanın. Hani tam oturana kadar. Bu bir ay sonra oturuyor, normal haline geliyor.